Biri o ki kazanç bike yenilen kişiden para alınacak.
Hengi peşamı Kaç yapan oynakini kaç yapan?
Bak 3'te 3'tür ey.
Ek hayla dur dur. Tamam evi ele daha
Eğer bir ali daha kaç. O ava ali yok.
Dur dur. Konuşmacı bakın.
Evet, şimdi Survivor'da Ersin Usta
Sait hakemdi. Tamam.
Survivor'a katılacağı için böyle 1, 2, 3 ve başla.
Sait başla. 1, 1, 2, 3. 1, 2,
Low low Bilal çerdir ama. <laughs> Ersin. Enişte koş. Enişte koş enişte.
Evet.
Evet, Bilal geldi bile. Evet, şimdi Mele ile Nesim gidiyor. Nesim vallahi ikiniz aynısınız. Yetiş ana. <laughs> Nesim koş, Mele geldi. Nesim koş. Nesim koş. <laughs> Evet, şimdi Bilal'la Ersin enişte atışlara başlıyor.
Kemal Kemal.
Eniştem, Bilal, eniştem ve Bilal ikisi boştadır.
Mele mele mele.
Nesim atıyor atışlara. Şimdi Nesim çok boş atıyor.
Hey mele sola dur be.
Mele solaktır, sadece soldan gidiyor. Ersin enişte şimdi taşları uyla Bilal taşları toplamaya gitti ve Bilal geldi yerine atışa hazır Bilal. Bilal atış yapıyor. Enişte de geldi. İndiren yok. Şimdi Mele ile Nesim koşuyor. Nesim biraz hızlı. Nesim tavana kuvvet oğlum hadi. <laughs> Nesim 5 tane taş aldı. Mele 3 tane aldı.
3 taneden fazla atmıyorsun.
3 taneden fazla <laughs> atmıyorsun. Nesim atışlara başladı. Mele de attı. Evet. Nesim ve Mele ikisi de boş çıktı. Şimdi yine Ersin Usta artı Bilal. Bilal'la Ersin Usta geliyor. Ersin yoruldu. Oo.
Hem de tekole.
Oo, enişte vurdu.
Bu 3 sayıdır, 3 sayı.
Enişte vurdu ve pile yetmedi, patlattı vallahi.
Bu 3 sayıdır.
Ersin enişte tebrik ediyorum. Vallahi kazandın. Bilal ve Nesim'in durumları kritik, gidiyor kola ve meyve suları. <laughs> Vallahi gidiyor kola ve meyve suları.
O kola meyvesi şeydi da.
Evet, kola ve meyve sudan sonra ise dokunulmazlık oyunu var.
Kazaş ki.
<laughs>
Kazaş ki.
Nesim'in bacakları biraz kısa olduğu için adam koşamıyor.
Ya neyse peşe.
<laughs>
Ya peşe mi trevi? Kes.
Öyle bak.